Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, El Kavaidül Müşecci'a. Evet, bu bir Arapça gramer kitabı idi. Ve nahiv ayrı, sarf ayrı. Sarf kelime bilgisi demek. Geçenki bölümde müzekker ve müennes konusuna geçmişti. Alıştırmalar veriyordu ve nereye geldik? Üçüncü alıştırmaya geldik. Ne diyor? İhter. İhter, bakın biraz büyütebiliriz. Şunu şöyle. İhter ne demek? Seç demek. Seç. Minel amudi B. Yani şu B sütunundan seç. Ma yunasibu uygun olan kelimatil amudi A. Yani A sütununa uygun olan kelimeleri seç. Bi haysu yönüyle tukevvinu cümelen müfideten. İfadeli, anlamlı bir cümle oluşturması yönüyle. Yani bu şekilde olacak biçimde seç diyor. Aişe mesela müennes bir isimdir. O zaman bu taraftan seçeceğimiz ifade müennes ve buna uygun olacak. Mesela Aişe, burada bakın bir cümle var. Bintun bir kızdır, nacihatun başarılı bir kızdır. Fil medreseti okulda başarılı bir kızdır. Burada Ayşe müennes olduğu için onun açıklaması olan, bakın bintun o da müennes geldi. Bunun sıfatı olan naciha o da müennes geldi. Değil mi? Sıfatı bakın başarılı manasında. Peki burada el müdiratu yine müzekker bir isim. Bakalım sol tarafta hangisi olabilir? El müdiratu müdire, muhlisatun. Muhlisa nedir? Samimi, ihlaslı yani. Dürüst. Fi ameliha. Amelinde yani işinde samimidir, dürüsttür. Evet, müdire kadın müdür demek ve sonundaki T bunun bize müennes olduğunu söylüyor. Ve dolayısıyla bakın muhlisa o da müennes geldi. Sonunda T var. Sonunda T olunca müennes demek. El müdire yani kadın müdür işinde ihlaslıdır. Peki el imtihanu. İmtihan sonunda T var mı? Yok. O zaman müzekker bir ifade ve ona göre bir karşılık bulacağız. Mesela el imtihanu şöyle bakalım sehlun. İmtihan kolaydır. İmtihan müzekker olduğu için sehlun da müzekker geldi. İmtihan kolaydır. Peki buradaki cümlede ne diyor? İştaraytu satın aldım hakibeten.
Bir çanta satın aldım. Peki karşı tarafta hangisi uygun olabilir? Bakın galiyeten. Galiye neydi? Pahalı demek. Evet, nasıl bir çanta aldım? Pahalı bir çanta aldım. Hakibe müennes olduğu için bu da müennes geldi. Yani sonunda T olan bir kelimeyi seçtik. Peki diğer ifade et-talibu, öğrenci. Öğrenci karşı tarafta hangisi uygun olabilir? Mesela calisun, oturuyor. Calisun nerede? Fil mektebeti, kütüphanede. Mektebe, kütüphane, kitaplık, kitabevi. Evet, orada oturuyor. Bu calisun hem oturandır manasında hem oturuyor manasında. Peki talip müzekker olduğu için bu da müzekker geldi. Et-tairatu. Daira nedir? Uçak demek. Şöyle bakalım karşıya. Et-tairatu mürtefi'atun fis semai. Evet, uçak gökyüzünde mürtefi'a yükselmiş. Bakın yükseliyor veya. İki anlamada gelir. Gökyüzünde yükselmiştir veya yükseliyor veya yükselmektedir. Değil mi? Uçak. Peki el cündiyyu. Cündi nedir? Asker demek. Cündi asker. Peki hangisi uygun olabilir? El cündiyyu şuca'un. Şuca nedir? Cesur demek. Evet, el cündiyyu asker, şuca'un cesurdur. Peki eşşemsu en altta. Eşşemsu güneş, müşrikatun el yevm. Müşrika ne? Parlak. Değil mi? Güneş el yevm bugün ışıltılı, parlaktır. Peki neden bunun sonunda T var? Çünkü şems müennes kabul edilen bir isim. Alameti yok, yani sonunda T yok ama müennes sayılan bir isimdir. Peki diğer alıştırmaya bakalım. Havvil değiştir, dönüştür. İlel müennesi, müennese dönüştür. Kema fil misal. Misaldeki gibi. Neyi dönüştüreceğiz? Müzekkeri dönüştüreceğiz. Burada müzekkeri vermemiş. Havvilil müzekkere ilel müennesi diyebilirdi. Peki el muallimu neşitun. Muallim yani öğretmen aktiftir, çalışkandır. Şimdi bunu müennes yaparsak el muallimetu diyeceğiz. Peki bu müennes olduğuna göre bu da müennes olacak. O zaman el muallimetu neşitatun. Kadın öğretmen çalışkandır, aktiftir.
El veziru müsafirun ila Beyrut. Bakan Beyrut'a yolcudur. Burada da ne diyeceğiz o zaman? El veziratü müsafiratün ila Beyrut. Ne yaptık? Şunun sonuna T getirdik. Bunun sonuna T gelince buraya da kapalı T gelmiş oldu. Peki el muvazzafu calisun fil mektebi. Muvazzaf neydi? Memur veya görevli. Calisun neydi? Oturuyor. Nerede? Fil mektebi, ofiste, büroda. Peki el muvazzafetü, kadın memur, calisetün, değil mi? Calisetün fil mektebi. El müderrisu muhlisun. Müderris bu da lise öğretmeni, ortaokul öğretmeni, değil mi? Peki el müderrisetü muhlisatun. Müderrise samimidir, dürüsttür dedik. Hâzâ talibun Irakiyyun. Irakiyyun. Evet, bu Iraklı bir öğrencidir. Hâzihi, bakın bu hâzâ müennes olunca ne oluyor? Hâzihi oluyor. Hâzihi talibetun, kız öğrencidir. Irakiyetun. Irakiye. Peki hali kerimun. Benim dayım kerimdir. Kerim yani cömerttir. O zaman burada hali dayı değil de teyze yapacağız. Haleti. Haleti yani benim teyzem kerimetun. Cömerttir. Ehi tacirun. Benim erkek kardeşim tüccardır. O zaman uhti kız kardeşim taciratun. Sonuna kapalı T getirdik. El veledu naimun. Çocuk uyuyor. Kız için ne diyebiliriz? El bintu. El bintu naimetun. Çünkü bu el veledetu olmaz. El veledetu diye bir kullanım yoktur. O yüzden bunun müennes karşılığını bulabiliriz. El ibnetu mesela. O da kız demek. Peki ammi mukimun fi İstanbul. Amcam İstanbul'da mukimdir. Yani orada oturuyor. Bunu amcayı ne yapacağız? Hala yapacağız. Ammeti. Halam mukimetun oturuyor fi İstanbul. Havvel, bakın alıştırma devam ediyor. Bakalım şöyle. Bakın altta oldukça fazla alıştırma vermiş. Üçüncü konuya alıştırmalardan sonra geçiyor.
Biz de gelecek bölüme bırakabiliriz bu alıştırmayı. Kaç tane alıştırma çözdük dersek, bakın sadece 2 tane çözmüşüz. Yani yavaş mı ilerliyoruz? Nispeten biraz yavaş gidiyoruz ama üzerinde durarak gidiyoruz. Bakın tek tek kelimelerin manalarını vererek ve farklılıkları vurgulayarak ilerliyoruz. O yüzden çok hızlı gitmemize gerek yok. Faydalı eserler bunlar. Her zaman söylediğimizi tekrar edelim. Ne kadar Arapça bilirsek bilelim, yılda mutlaka 2 tane nahiv kitabı, bir tane de sarf kitabı tekrar bitirmemiz lazım ki bilgilerimizi taze tutalım diyoruz. Ve gelecek bölümde inşallah kaldığımız alıştırmadan devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.